Irak'taki terör kamplarıyla sınır ötesi operasyon mu geliyor? Ne zaman olacak? Çok konuşuluyor. Bizi ne bekliyor?
Artık geliyor, geliyor muyu bence isterseniz artık bir kenara bırakalım. Artık geldi diyelim.
Hı hı.
Çünkü hem Savunma Bakanı, hem Cumhurbaşkanı, hem Dışişleri Bakanı, hem İstihbarat Başkanımız hepsinin açıklaması artık operasyonun başladığı konusunda. Ve e, bu süreç ilerliyor şu anda. Hani şey falan değil. Hani bir söylenti. Hani bazen olur ya, Ankara'dan öğrendiğimiz kulis haberlerine göre yakında bir e, operasyon olacakmış mevzusu değil bu.
Evet. Göre derler.
Artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti önümüzdeki dönem yapacaklarını net ve açık bir şekilde muhataplarına, Amerika Birleşik Devletleri, Irak, İran, Suriye veya diğer ülkeler, kimse muhatapları teker teker her birine iletmiş durumda. Yol haritasını e, söylemedi. Ben operasyona başlıyorum. Benim için artık Suriye ve Irak'taki P K K terör örgütünün bitirilmesi artık bu sene içinde son bulacak diye net bir duruşu var. Ve bu duruşu inşallah diyorum, bakın inşallah e, başaracağız. Ve Türkiye'den artık P K K gündemi, gündemli bir konuyu konuşmaktan da kurtulacağız. Ben tarihi bir sürece tanıklık ettiğimizi düşünüyorum.
E bu sefer farklı olan ne Mete Yarar?
Bak Üstad, aslında senle hatırlarsan e, deprem olmadan önceki programda iki bin yirmi üçte bu iş bitecek demiştik. Hatırlarsan konuşuyorduk seninle.
Evet, evet.
E bunu da kime dayanarak söylüyorduk? Gerçekten bu işin içindeki insanlarla görüşmelerime dayanarak söylemiştim. Ama tabii ki o e, hepimizin e, hatırladığı on bir tane ilimizi etkileyen e, büyük deprem yaşandı ve o bütün operasyonlar durduruldu. Devletin bütün kaynakları, silahlı kuvvetler bölgenin iaşesi ve tekrar kalkındırılması ve kurtarma faaliyetlerine katıldı. Ve bu operasyon yaklaşık bir sene ertelendi. Devletin hedefi şuydu: iki bin yirmi üçte devletin yüzüncü yılında terörle anılan, terörün Türkiye'de eylem yaptığı bir ülkeden olmayacağız diye kesin karar vardı. Bu açıklamayı da hatırlarsanız Süleyman Soylu yapmıştı. O zaman İçişleri Bakanı'ydı. Devletimiz yüzüncü yıla buna girmeyecek demişti. Yani yirmi dokuz Ekim'den önce bu iş tamamen bitirilecekti.
Evet.
Şimdi o zaman yine söyleyelim. O ertelenmiş plan aslında adım adım biraz daha e, işlenerek getirildi. iki bin on sekizde hatırlıyor musun? Burada seninle beraber program yapıyorduk. Ve iki bin on sekizde bir taraftan Fırat e, Afrin Harekatı başlamıştı. Afrin Harekatı ile beraber Hakurk bölgesindeki Pençe Operasyonu da başlamıştı. İkisi beraber sürerken demiştik ki artık bir plan değişikliği var. Sınır ötesinde yaklaşık kırk ile yetmiş kilometrelik alanın temizleyerek Türkiye'nin sınırının dışında bir tampon bölge oluşturulacak demiştik. iki bin on sekiz yılıydı. Aradan kaç yıl geçti? altı yıldan beri yapılan bir temizlikten bahsediyoruz.
altı yıl.
Bana şunu söyleyebilirsiniz. Çok uzun bir dönem. Arkadaşlar, Afganistan coğrafyası kadar zor bir coğrafyadan bahsediyoruz. Şu alanın yüksekliğinden bahsediyoruz. Ne bu alanın yüksekliği? Zaman zaman iki bin metreye, üç bin metreye yaklaşan alan ve terör örgütün otuz yıldan beri tünellerle ve mağaralarla aşağı doğru indiği, bakın yüzeyde hiçbir şey yok. Tamamı yerin altında. Dağların içinde oyulmuş otuz yıllık bir hazırlığa operasyon yapılıyor. otuz yıllık. Peki bölgenin uzunluğuna kadar üç yüz kilometreye kırk kilometre. Ne kadar büyük bir alan biliyor musun?
Çok.
Bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle düşün. İstanbul'dan Ankara'ya kadar sağlı sollu kırk kilometrelik bir çemberle temizlik yapıldığını düşün. Kolay bir şey midir?
Çok zor. Ve burası dağlık.
Ve dağlık olduğunu düşün. Dağlık olduğunu düşün.
Bu sefer dağlık. Mağaralar.
Ve kış şartlarını düşün. Hava şartlarını düşün. Ve bu arada yaşanan pandemi, bu arada yaşanan işte deprem gibi süreçleri düşün. Şimdi bunların her birini koyduğunuzda aslında bu alanda yapılan harekatın büyüklüğünü anlay- anlat, anlatabiliriz.
Peki burada operasyon biraz uzun mu sürer? Yani o zaman bayağı demir yumruk geliyor.
Bakın şöyle söyleyeyim. Aslında e, operasyonun büyük bir kısmı bitirildi. Zaten zor olan kısım bizim sınırımıza yakın olan Hafte'nin, Metina, Avaşin, Hakuk'un belli bölgeleri, Basyan.
Nasıl?
Şu anda ne kaldı? Gara ile Zap'ın bir bölümü kaldı. Yani şu ara kaldı. Gara ve Zap'ın şu bölgesi kaldı. Asıl sınırımıza yakın olan bölgelerin büyük bir çoğunluğu temizlendi. Bundan sonraki yapılacak operasyonlar aslında şey, nitelikli operasyonlar. Örgütün elemanlarının büyük bir çoğunluğunun bulunduğu yerler. Örnek vereyim sana. beş bin tane terörist varsa eskiden, bunun üç bin ile üç bin beş yüzü yaklaşık Hakuk, Basyan, Avaşin, Metina, Hafte'nin ve Zap bölgesindeydi. Bu arada Kandil bölgesinde yaklaşık yüz elli iki yüz terörist vardı. Gara bölgesinde de eskiden, eskiden yani Kandil asıl teröristlerin olduğu yerler burasıydı.
Yani Kandil'den artık oraya doğru gittiler. Ha, eskiden.
Yani asıl yığınak yaptıkları alanlar buradaydı. Bütün ikmalini, lojistiğini ve tünellerini kazdıkları yer aslında orasıdır. Orayı temizledik biz. Zoru aslında Kandil değildi. Asıl zoru burasıydı.
Hmm.
En zorlarından bir tanesi Zap bölgesiydi. En zorlanan bir bölgesi Metina'ydı.
Peki şimdi yani tam nokta atış nerelere gireceğiz?
Şimdi çok daha aşağı doğru iniyoruz. Çok daha aşağı noktalara ineceğiz. Daha spesifik hedeflere inilecek.
Bunların bir kısmında e, özel kuvvetler, bir kısmında komando birlikleri. Nitelikli operasyon yapılacak. Bu alanlarda, bu alanlarda bulunan birliklerin üzerinden aşağı doğru birlikler kaymaya başlayacak.
Bir sonraki fotoğrafı da verebiliriz. Bir sonraki haritayı da verebiliriz arkadaşlar. E, yok bir ve iki demişsiniz ya, harita bir ve harita iki. Evet. Burada görmek daha mantıklı.
Evet, yani yani şimdi siz bana şunu söyleyebilirsiniz. Ee, ya ne değişti de biz bugün bunu çok daha net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Birincisi teknoloji gelişti. Geçmişte e, kullandığımız teknolojiyle şimdiki kullandığımız teknoloji arasında uçurum var. Bu dünyadaki teknolojinin gelişmesiyle de ilgili, bizim bu teknolojiye kavuşmamıza da ilgili. Artık sahanın e, hava şartlarına bağlı olarak sahayı tamamen gözlemleyebilecek bir güce kavuştuk. Mühimmat ve ekipman olarak da tamamen bize yerli ve milli bir e, şeyimiz de var, envanterimiz de var. Yani bu operasyonun sürdürülmesi sırasında kullanacağımız bütün mühimmatlar Türkiye'de üretiliyor.
Ya kimseye gebe değiliz.
Gebe değilsiniz. Yani aynen öyle.
Yok roket gelmedi, şu gelmedi, bu yok.
Veya işte bize e, işte ne diyeyim, geçmişte olduğu gibi şey gönderin, helikopter gönderin, taarruz helikopteri gönderin falan gibi ihtiyacımız yok.
Zaten var bizim.
Veya SİHA verin. Yok. Veya ne diyeyim e, bize akıllı mühimmat verin. Yok böyle bir şey. Başka bir şey daha var. Geçmiştekiyle şu andaki baktığınızda bu bölgedeki operasyon sürdürenlerin tamamı profesyonel ordu.
Heh, evet o önemli.
Yani yükümlü olarak karşıya geçen bir grup yok. Yani gidenler e, altı ay sonra, sekiz ay sonra, on iki ay sonra, hani eskiden hep farklı farklı dönemlerde gidiyorduk ya, on beş ay, on sekiz ay e, yıllarca operasyon yapılırken askerlik de aşağı doğru geldi. İlk gidenler daha uzundu, daha sonra yavaş yavaş aşağı doğru geldi. Buraya gidenlerin tamamı geri dönüşleriyle ilgili bir şey yok. Bir kısıtlama yok. Bölgeyi bilen, bölgede operasyon yapmış, bu iş için eğitilmiş özel personel. Yani bir kısmı sözleşmeli, bir kısmı da e, işte ne diyeyim silahlı kuvvetlerde görev yapan subay asubay uzmanlardan oluşuyor. Bu bütün personel sayesinde bu operasyon çok daha kalıcı bir hale geldi. Bir de şöyle bir şey var. Milli İstihbarat Teşkilatı, eski Milli İstihbarat Teşkilatı'dır.
Tabii tabii tabii. Nokta atış, o yüzden operasyonlar yapılabiliyor şu anda.
Ay şöyle e, hatırlayın, bunu Hakan Fidan döneminde de çok duymuştuk. Şimdi İbrahim Kalın döneminde de çok duyuyor. Ne diyorlardı? Örgütün
Tekrar gelin eski fotoğrafa.
örgütün hafızasını yok ediyoruz diyorlardı. Hatırlar mısınız?
Heh.
Örgütün hafızası. Hafızası ne demek? Örgütün geçmişten kaynaklı bazı elemanları var. Bu örgüt birbirini aktararak gider. Yani örgütler yazılıya çoğunlukla çökmezler. Kim kiminle iş yapıyor? Hangi network üzerinden gidiyor? Hangi istihbarat elemanı hangi istihbarat elemanıyla görüşüyor? Kimin üzerinden irtibat yapılıyorsa çoğunlukla kişi bazlıdır. Örgütün ana tepe yapısı tamamen çökertildi.
O tepedeki yürütme konseyi hariç alttaki bütün ekip etkisiz hale getirildi.
Tabii burada dediğiniz gibi MİT'in çok büyük bir başarısı var.
Tabii.
Çok.
Şimdi hafıza ve bunu geçmişteki operasyonlarda bulunanların tamamının etkisiz hale getirmiş olması operasyona katılacak olan birliklerin de bölgede hareket ederken geçmişe göre daha tecrübesiz olanlarla karşılaşmasına yol açacak. Bu da büyük bir avantaj. Bunu da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın şu andaki saha elemanları ve kullandığı istihbarat ekipmanları ve teknolojisi sayesinde yapıyoruz. Bakın her gün dikkat edin, Milli İstihbarat Teşkilatı bir veya birkaç kişiyi en üstte en üsttekileri teker teker etkisiz hale getiriyor.
altıyı verin.
Şimdi,
altı.
şimdi diyeceksiniz ki bu bu kadar kolay mıydı? Bugün gördüğünüz bir tane fotoğraf karesindeki etkisiz hale getiren elemanın süreci altı aydan aşağı değil.
altı ay izleme, takip hepsine bakıyorlar. Tabii tabii.
altı ay boyunca sürüyor. Bazen bir buçuk yıl süren var. Bir buçuk yıl boyunca takip edilen var. Bir buçuk yıl boyunca sürecin içine doğru zamanı bulmaya çalışılanlar var.
Çok uzun süre.
Bir buçuk yıl. Emeğe bakar mısınız? Bir kişi için. Bugüne kadar
Arkadaşlar evet, beni duymuyor musunuz? altı numarayı istedim lütfen.
bugüne kadar ki baktığın sürecin içerisinde işte en son etkisiz hale getiren terörist.
Evet, bu operasyon görüntüsü e, P K K sözde terör örgütü K C K'nın sözde sorumlu olan Rojda Bilen'i İran Süleymaniye kentinde etkisiz hale getirildi.
Süleymaniye bölgesine.
Milli İstihbarat Teşkilatımızın nokta atışlarından biri. Evet, tam da bu şekilde işte.
Şimdi
Evet.
burada önemli olan şeyden bir tanesi şu. Eski eskiye göre bir şeyi fark etmiş olmanız lazım. Mühimmatın gücünün arttığını da görüyorsunuz.
Ha, bir dakika, sen bunu daha profesyonel gözle bakıyorsun şimdi Mete Yarar, o yüzden.
Tabii. Tabii. Eskiden e, kullandığımız mühimmatların, mühimmatlar vurduğunda e, çoğunlukla bu kadar büyük hasar oluşturmazdı.
Tekrar gelin bir atışı tekrar görelim, evet.
Şimdi artık mühimmatlar da çeşitlendi. İlk başlangıç itibariyle mühimmat çeşitliliğimiz de SİHA'dan atılan mühimmat çeşitliliği şu anda çok farklı. Mesela bunun normalde zaman zaman bütünlüğü bozulmuyor. Bak tek atışla, bak tek atışla aracın bütün bütünlüğünün bozulduğunu göreceksiniz.
Hmm.
Yapısının tamamen bozulduğunu göreceksiniz.
Evet, bozulduğunu göreceğiz. Bu arada ekranlarını yeni açanlar varsa birazdan dünya yeniden Ukrayna-Rusya savaşının daha da sıcak olmasına mı hazırlanıyor? Fransa'dan acayip açıklamalar var.
Bakın şimdi bunları niye konuşuyoruz?
Birazdan.
P K K terör örgütünü konuşuyoruz ama bugün de belki seyretmişsinizdir.
Hı hı.
Bugün ben de Twitter'da paylaştım. Ee, sağ olsun Cihat Yaycı'nın da başında bulunduğu Türkdex yayınlamıştı bugün.
Evet.
Ee,
Selam olsun paşa.
Sözde örgüt lideri Abdullah Öcalan'ın bir Yunan televizyona yaptığı bir açıklamayı koymuşlar. Takip ettiniz mi bilmiyorum. Orada diyor ki eğer ileride diyor bir Yunan savaşı, Türk-Yunan savaşı çıkarsa biz sizin yanınızdayız diyor. İki cepheden bu savaş sürecek.
Hmm.
İki cepheden bu savaş sürecek diyor. Şimdi P K K terör örgütü yalnızca hani bazılarının söylediği bugünlerde konuşuluyor ya, hain değil, zart değil, zurttur diye böyle bir sürü kelimeler duymaya başladık ya.
Evet. Neler neler söyleniyor.
Neredeyse P K K terör örgütü terör örgütü değil diye noktasına getirecek noktaya geldik ya. Şimdi gelinen noktada amaçlardan bir tanesi Azerbaycan mevzusu oluyor. Azerbaycan'ın yanında bulunuyorlar değil mi? Öyle değil mi? Suriye'de herhangi bir şey oluyor. Nerede yer alıyorlar? Esad'ın yanında yer alıyorlar. Yunanistan'la ilgili bir mevzu oluyor. Yunanistan'da yer alıyorlar. Bu bir vekil unsur. Allah göstermesin iki gün sonra Türkiye'nin başını belaya sokacak herhangi bir savaş çıksa işte cephe gerisi bunlar. Cephe gerisi bunlar.
Evet.
Terör örgütü. Bizim şu, şu günlerde demin söylediğin için söylüyorum. Rusya-Ukrayna savaşının geldiği nokta artık bir dünya savaşına doğru evrilmeye başladı mı?
Oraya, yani Fransa'dan öyle açıklamalar geliyor ki oraya gidiyor.
E, sırf şey değil.
Tabii her yerde.
Polonya, Almanya, Finlandiya, İngiltere artık iş şeyden çıktı, çığırından çıktı, başka bir noktaya doğru gidiyor.
İngiltere.
Bizim bu sorunu kesinlikle bitirmemiz gerekiyor.
iki bin yirmi beş diyordun sen hep Mete Yarar. Oraya doğru gidiyor sanki iş.
Ee, iki bin yirmi beş demiyordum ben. Daha erken söylüyordum.
Öyle mi?
Tabii yani iki bin yirmi beşe kadar diyordum.
yirmi beşe kadar.
yirmi beşe kadar. iki bin yirmi beşe kadar bu savaşın çıkacağı bütün emareler var diyordum. Bu emareler çok kuvvetli bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Ve bizim bu sorunu muhakkak çözmemiz lazım. Bizim artık P K K terör örgütüne kanalize olmaktan isterseniz ekonomik olarak, isterseniz askeri olarak, isterseniz politik olarak Türkiye'nin gündeminden çıkartmak zorundayız bu örgütü.
Bu görüntülerde yine Kuzey Irak operasyonundan.
Biz eğer büyük devletsek, bak biz büyük devletsek artık P K K terör örgütü bu ülkenin gündeminde olmamalı arkadaş.
Evet.
Eğer çok daha büyük hedeflerimiz varsa biz emperyal bir ülke olmak istiyoruz. Dünyanın her yerinde adı sanı geçilen bir ülke olmak istiyorsanız bir terör örgütü bizim gündemimizin ana mevzusu olamaz.
Ama Mete Yarar şu anda şunu konuşuyoruz biz. Esenyurt'ta, İstanbul'da Esenyurt'ta referandum teklif eden biri çıktı.
Ya çıkacak. Çıkacak.
Ya bunu konuşurken oradan da o oluyor. Çok ilginç.
Bakın şimdi çıkacak ama şöyle çıkacak bu. Ben size desem ki, yıllar önce desem ki Diyarbakır'da, Diyarbakır anneleri çıkacak desem Ne derdin? Mümkün değil, P K K terör zor derdin.
Zor derdik, çok zor derdik.
Niye çıktılar? Çünkü P K K terör örgütünün şehir ve dağdaki yapılanmasını bitirdiğin için. İnsanlar yavaş yavaş konuşmaya başlıyorlar. Yıllarca bu baskı altında kalan Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi insanların bir anda oh diyeceğini falan düşünüyor musun? Bu zamanla olacak.
Zamanla tabii.
Bakın geçen genel seçimdeki oy oranına bakın. Bir de bu seçimdeki oy oranlarına bakın. Nasıl aşağı doğru geldiğini göreceksiniz. Yani bölgedeki yaşayan insanlar P K K terör örgütü tarafından aşağılanmak veya öldürülmek gibi bir istekler olabilir mi? O insanların da daha iyi şartlarda yaşamak, daha güzel şartlarda yaşamak gibi istekleri yok mu? Hepsinin var. Eğer öyle olmasaydı zaten çok daha farklı bir yerde olurduk. Ama o baskıyı bir de orada gidin yaşayın. O köyde yaşayın. O kasabada yaşayın. Bak İstanbul'da sen rahatsızsın. İstanbul'daki adamın lafından rahatsızsın değil mi?
Evet.
Şimdi bir de onu Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yaşayan bir insan olarak düşün bakalım.
Of.
Mümkün mü? Önce kırman gereken bir şey vardı. O zincir kırıldı. Bundan sonrası herkes için çok daha hayırlı bu ülke için. Demokrasi için hayırlı bir şey. Bir silahın konuşulduğu bir yerde demokrasiyi konuşamazsın kardeşim. Ne yapacaksın? Adam silahı masaya koyacak. Sen de oturup özgürlük mü konuşacaksın? Demokrasi mi konuşacaksın? Adam masaya silahını koymuş durumda. Terör örgütü onu söylüyor. Buradan oy çıkacak. İsterse çıkartmayın diyor. Nasıl çıkartmayacaksın? Bizim amacımız bölgede terör örgütünün olmayacağı bir ortamı yaratmak. Ondan sonra hep beraber seyredelim. Göreceksiniz. Geçmişte de söylemiştik. Hatırlayın. Bu seçimle iki ay ikine söylediğimizde P K K terör örgütünün gücü azaldıkça desteği de azalacağını söylemiştik. Ne oldu? Çıkmadı mı?
Ki öyle oldu. Genel seçimde de gördük. Demin oranının nasıl düştüğünü gördük.
E şimdi de bir daha göreceğiz. Şimdi bir daha göreceğiz. Hep beraber yine seyredeceğiz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki oy oranlarına bakın diyeceğim. Tabii bir anda böyle radikal olarak yüzde seksenden pat diye yüzde yirmi düşecek hali yok. Ama düşüş oranlarına baktığınızda normalde bir yerde radikal düşüşler var.
Evet.
Siz bir yerden yüzde seksen aldığınız yerden yüzde altmışa düşüyorsanız bu büyük bir orandır. Yüzde yirmi düşünüyorsunuz ya. Yüzde yirmi düşünüyorsunuz yani. Bu böyle başlar yani. Bir anda kopmalar, kırılmalar olmaz ki. Biz büyük devlet mi olacağız kardeşim? Bizim derdimiz bu ülkeyi bölecek bir grupla konuş, konuşmak gibi bir mevzuya takılamayız. Biz büyüyeceğiz arkadaşım. Toprak olarak değil, devlet olarak büyüyeceğiz. Ekonomik olarak büyüyeceğiz. Siyasi olarak büyüyeceğiz. Nüfus olarak büyüyeceğiz. Nüfus. Yani etrafımızdaki beraber hareket edeceğimiz ülkelerle beraber bir güç oluşturacağız. Bunu yaptığımız anda başka bir yere doğru gideceğiz. Türkiye'de Türkiye'nin sorunu bölünmek sorunu diye bir sorun yok ki. Ben onu söyleyeyim sana. Kim Türkiye'den bir toprak alabilir?
Kimse.
En kötü zamanında bile alamaz bu ülkeden. Ne zaman alabilirsiniz biliyor musun? Bu devlet, devlet bölünürse, kendi içinde bölünürse alırsınız.
Bu ülkeden Türkiye Cumhuriyeti Devleti ayakta olduğu müddetçe kimse bir karış toprak alamaz.
O yüzden on beş Temmuz'da e, bekliyorlardı sınırlarda.
Aa işte, işte aynısını söylüyorum. Devlet ortadan kalktığı zaman olur. Devlet düzeni ortadan kalktığı zaman olur. Siz geçmişten bugüne kadar baktığınızda silahlı kuvvetlerin gücü, istihbaratın gücü ve diğerlerine baktığınızda bu ülkeyi bölebilecek güç var mı? Yok. Toprak alacak güç var mı? Yok. Ama sizi oyalayacaklar. O yüzden söylüyorum. Siz Somali'de bir şey yapacaksanız, Somali'de oranın kaynaklarıyla, Somali'de bulunan petrolün miktarı şu anda bilinen bilinen miktar üç milyar varil. Siz yüzde otuzunu alacaksınız bunu. Çıkarttığınızı düşünün ya. bir milyar varil çıkarttığınızı düşünün. Az para mı? Az para mı?
Tabii canım.